Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Milyoner Kulübü ve Altın Gol'le birlikteyiz. Bu kaybettiren ikili oldu artık bize. Bu dördüncü denememiz. Bakalım bu sefer kazandıracak mı bu kaybettiren ikili, yoksa artık hep mi kaybettiriyor bu kartlar acaba deme, demeye başladım.
Ta- takma at koyduk artık bize şu.
Ya ben eskiden bu kadar kazısam en azından amorti alıyordum yani.
Evet.
Niye böyle oldu bilmiyorum.
Bayağı ilginç gerçekten.
Evet, gümüş paramızla devam ediyoruz.
Haydi.
Önceden hep altın golle başlıyorduk. Bu sefer milyonerlerle başlayalım bakalım.
Millionaires. Hadi bakalım.
dokuz sayısını seviyorum ya. Uğur getiriyor bakalım.
dokuzu şanslı görüyorsan bize inşallah devamında da şans getirir. Haydi haydi.
Şu an ilk sıra boş.
Artık totem yaptım tezahürat şeklinde bize şans getirsin diye.
kırk bir kırk iki var. üç yok.
Ucuna geldik.
kırk dokuz, aa otuz dokuzmuş.
Evet.
yirmi yok.
Genelde ona dikkat ediyorum. Böyle bir iki çok minik sayılarla kaçırıyoruz. O bakımdan şanslıyız aslında.
Bu da boş, evet. Yani
Yani
ne diyecek bir şey bulamıyorum şu an.
no comment dediğimiz durum. Ama pes etmek yok. Daima devam.
Altın golle devam edelim.
Haydi bakalım.
Yine azalttık ya, görüyor musun? dört beş. Yine azaltıyoruz, çok yiyoruz. üç dört. Hadi be, yedi attık, sekiz yedik, görüyor musun?
Hadi ya, az kaldı.
dört altı. iki altı ve iki sekiz. Evet, yine kaybettik, görüyor, gördüğünüz gibi. Yine kaybettik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kazımaya devam ediyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. Abone olup beğenirseniz bizi destekleyip mutlu edersiniz. Altın Gol ve Milyonerler ikilisine devam ediyoruz. İki turdur kazandırmıyor bunlar. Artık niye böyle oluyor bilmiyorum ya. Artık kazandığımız sırası geldi bence.
Bence de artık o sırayı hak ettiğimizi düşünüyorum ben de.
Evet, elimde gümüş beş yüz dolarlık gümüş para var. Artık şans getirsin.
Haydi gümüş, haydi şans diyoruz ve başlıyoruz.
beş attık, altı yedik. Yine iyi başlamadık. üç attık, beş yedik. dört attık, yedi yedik. iki attık, üç yedik. iki attık, yani kötü. beş yedi ve yine kaybettik altın golde, evet.
Hiç pes etmeden devam ediyoruz. Millionaires.
Milyoner en azından bir iki yüz çıkarsa iyi olur yani. yirmi beş, kırk bir, kırk altı, otuz sekiz ve yirmi dört. Evet. Bakalım şans getirecek mi?
on iki yok. dört yok. otuz bir yok. sekiz yok. Allah Allah, niye boş bunlar ya? otuz altı yok. otuz sekiz, kırk dört, üç, on bir, on üç, on dört, otuz üç, otuz beş, on yedi ve yirmi iki. Evet, bu da boş. Çok ilginç ya. Çok ilginç değil mi Mustafa?
Yani ben de bayağı şaşırdım açıkçası. Nedense bir türlü tutturamadık bir süredir. Ama bu zincir bir yerde kırılacak, ona inanıyorum. Sence?
Evet, bu zinciri kırmaya çalışıyoruz. Bakalım kırabilecek miyiz?
Lütfen videolarımızı beğenip tüm videolarımızı izlerseniz seviniriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.